Selamlar arkadaşlar, ben Eren. Arkadaşlar bugün Lego Creator açılış yapacağız. Böyle bir set. Hadi şimdi açalım. Dur. Bir saniye hemen açayım şunu. Evet arkadaşlar açtım. Şimdi bakalım. Birinci paket böyle. İkinci paket var. 3 tane yapım talimatı, deniz atı ve salyangoz, balık. Son olarak bir saniye, pardon, break sepeti açtım. Yunus ve kaplumbağa seti. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsınız. Cidden ama cidden çok sevinirim. Bunun gibi daha çok kutu açılımı videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun, bildirimler için yorum yazın ve like atın. Bu arada yüzümü göstereceğim bir videoda. Onu da kaçırmayın. Onun için tabii benim 100 abone ulaşmam lazım. Herkes görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.